Şenol kardeşim hoş geldin. Geçen hafta yaptığımız çekimi doyamamışsın arılara. Bir daha geldin.
Ama bugün arı soktu vallahi kulak mememe.
Daha bundan sonra inşallah 3 tane kulağım var, daha iyi duyacak.
Yani buraya bak şişti.
Tabii arı zehirinin gramı 100 lira.
Öyle mi?
Tabii çıkışta şurada bizim kasamız var, oraya bırakırsın arkadaşa.
Tamam.
Tamam mı? İşin şakası. Yasin kardeşimiz de geldi bugün. Damızlıklarımızdan verdik ona bir tane.
Evet.
Onu İtalyandırdık. Nasıl İtalyanlandırdık? Öyle, <laughs> öyle
Aynen. <laughs>
Tamam.
diyelim.
İsmail'in damızlığından bugün aldık.
Geldi. Geldi nasıl bir arı dedi. İşte kardeşim dedik bizim damızlıklarımız böyle şöyle iki tekme attık.
İsmail yapma.
Tamam mı? Ondan sonra kafamızı böyle yaptık. Tamam mı? Hiç arımızdan bir tepki görmedik. Değil mi?
Arı gayet sakin.
Tepki görmedin ama benim kulağımı ısırdı anasını satayım.
Onlar başka arılar. Ya burada şimdi 350 tane arı var şimdi.
Evet.
350 kovan arı var. Milyonlarca arı var. Şimdi hangi birine hükmedelim?
Evet.
Ya bir tane iki tane değil. Böyle.
Evet, damızlık arı.
Bak direkt bak anamıza mavi işaretli.
Direkt ana. Maşallah.
Bak şeylere kadar yavruyu dizmiş. Başak bahardaki gibi yavru dizmiş. Bu şekilde.
Çok güzel.
İçeride kurtçukları görebiliyor musunuz?
Arı sütü işte.
Yok, bunlar arı sütü, bunlar arı larvası.
Yumurta.
Bunlar larvası.
Larva mı?
Bunlar balı. Kışlık stoğu.
Arının kuluçka süresi 21 gün. 20 günde kovan içi hizmetlerde bulunur. Arı sütü üretir. Balını, polenini yer. Ondan sonra 10 gün kadar bir bal taşır. Geri kalan ömrünü kovana su taşımakla yaşar. Bu şekilde 40-50 günlük işçi arının ömrü var.
Evet.
Tabii bu arada biz arı sütü üreticisiyiz. Arı sütü dünyadaki en güçlü gıda maddelerinden bir tanesi. Yani 1 gramla 80-90 kiloluk bir adamı enerjik ve dinç hissettirebilir. 1 gramla. Yani 3-4 gram yerseniz biraz o yamultabiliyor. Biz ilk arıcılığa başladığımızda biraz fazla tükettik. Böyle 2 gün beni kolumdan tutup da taşıdılar.
Evet.
İnşallah herkese öneriyoruz. Yerimiz Gönen'de. Daha önce de belirtmiştik. Hat Arıcılık Arı Sütü Üretim İşletmesi Instagram'da da sayfamız var. Oradan da paylaştığımız postlarımızdan, storylerimizden bizi araştırabilir, bakabilirsiniz. Yerimiz Gönen'de. O şekilde bal üretimimiz var.
Telefon numarasını da söyle İsmail de beni aramasınlar.
Polen üretimimiz var. 543 387 62 13. <clears throat> Instagram'dan Alt Arıcılık Arı Sütü Üretim İşletmesi. Şöyle şöyle çek kardeşim arılığımızı komple.
Aynen.
Tamam, bu Yalçın arkadaşımıza ne verdin sen bugün?
Bir etrafı gör.
Yasin arkadaşımıza
İtalyan bir damızlık arı aldık.
kendi damızlığımızdan, damızlık arımızdan verdik ona.
Tamam şöyle.
Bak onlar da.
Ana ihtiyacımız vardı.
Damızlık arının fiyatı ne kadar?
Şimdi suni tohumlama 1500 lira.
Tanesi.
Esprilerimiz
İsmail vallahi bu arılar benim. Vuruyor, çarpıyorlar.
bu şekilde ana kutularımız var.
Evet.
İşte Yalçın'a da bu ana kutularından bir tane verdik. Yani bunlar yaklaşık bir çıta falan arı var.
Hmm.
Evet.
Ana yetiştirmek için.
Yani bunları sadece kontrollü ana yetiştiriyoruz bununla. Yani istediğimiz tabii ana da burada bak, kıpkırmızı.
Ananın yumurta atmamasını sağlıyor. Bak anamız da burada. Maşallah.
Evet.
Bu şekilde burada böyle kontrollü ana yetiştiriyoruz. Tabii bizim kendimize özgü işletmemiz. Öyle bu sene fazla bir dışarı ana arı satışı yapmadık. Sadece eşe dosta işte böyle sevdiklerimize verdik. Zaten 100 tane kutumuz var, ancak kendimize kadar üretim burada gerçekleştirebiliyoruz. Ama seneye yapay suni tohumlama da yapacağız saf olarak. Saf damızlıklar üreteceğiz. Hedefimiz o. Yani çıtayı her gün yükseltiyoruz arıcılık konusunda.
Bu kovanda yağma Yalçın.
O kovanda bal var, arılar balı yiyor.
Ya, yani yağma yapmışlar.
Yani ona yağma yapmış.
Fazla sokulmayan haşlarlar değil mi?
Aynen. Öteki kulağın da soktu da eşit olsun.
Başlayabilirler.
Öyle mi?
Arı zehri değerlidir.
Onu da mı açacaksın İsmail?
Sarı inşallah. Buna da sarı demiştim ama bu biraz zayıf kalmış.
Aynen. Diğerlerine göre bir tık geliştirememiş kendini.
Yok zaten bak o benim aradığım saflık yok bunda.
Hemen şey yaptı zaten arı.
Ya ben bunun renginden dolayı şey demiştim de. Bunu
Şuna işaret koymuş. Ağaç koymuş.
hı? Bu ağaç düşmüştür ona ya. Tepeden. Bu şekilde analarımız. İşletmemizin birinci kademe üretim şeyi arı sütü. Sadece arı sütü üretiyoruz. Yani bunun yanında tabii ana faaliyet alanı.
Ana faaliyet alanı arı sütü.
Ana arıda satıyor musun?
Tabii ana arı da bu sene başladık satmaya. İnşallah seneye daha da artıracağız.
Hı hı.
Zaten bu sene taleplere de yetişemedik son zamanda.
Evet.
Seneye kurtlarımızı artıracağız. İşte suni tohumlama kaliteli üretebilirsek onları da satmayı düşünüyoruz tabii. Yani suni tohumlama ilk önce kendi işletmemizi hedefini yükseltmek, işte üretim standartını yükseltmek için kullanacağız tabii.
Evet.
Ondan sonra da sağda solda isteyenler olursa, talep olursa onlara da yardımcı olmak açısından bu şekilde üretmeyi planlıyoruz. Bir dahaki sene 2022 yılındaki üretim hedeflerimiz bunlar.
Evet. Burada kaç kovan arı var İsmail?
Şu an 300 kadar galiba ya.
Evet.
Kovan çok da dolu olan 300 falan herhalde. Bu şekilde. 5 aydan beri buradayız. Şimdi arıları kaldıracağız yakında.
Tabii İsmail'in telefonu çaldı bizim <laughs> internet. Kapat kapat. Geldi. İsmail'in telefon çalınca İsmail'in internetten faydalandık.
Aynen.
O yüzden canlı yayında böyle bir duraklama oldu.
Aynen.
Gitti geldi.
Bu şekilde yani.
Gidelim şöyle ya.
Yerimiz güzel.
Yer güzel.
Doğayla iç içe.
Şuradan gidelim ısırttırmadan kendimizi de. Değil mi?
Vallahi ben ısırsın diyorum seni ama Şenol.
Abi. Onca fotoğraf çekindim. Onca şey oldum hiç.
Alttan da bir lastik koymuyor mu bunların ismi?
Ya bu sene yine koymadık onlara. Şimdi lastikleri falan götürdüm, ben şeye taşıdım.
Gene geldi anasını zaten bir tane.
Kurtun oraya taşıdım da.
Bak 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 kulağımın yanına geçiyor pezevenk.
O şey arı değil o.
Sarıcı arı bu ya.
Ha?
Sarıcı arı.
Ha öyle mi?
Sarıcı arı.
Kafama ne vuruyorsun lan?
<laughs> Arıyor sadece.
Tamam canlı yayından çıkalım. Nasıl çıkacağız?
Oh, gel oturalım biraz böyle.